Merhaba sevgili arkadaşlar. on beş Mart Çarşamba İstanbul yarış yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. İstanbul'da yedi koşulu yarış heyecanı olacak. Ben gene elimden geldiğince kendi tuttuğum ve şanslı gördüğüm safkanları sizleriyle paylaşacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve şanslı görmüş olduğunuz safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Birinci koşu ile birlikte başlayacak olan yedili presinin ilk ayağında Maiden dört yaşlı Arapların iki bin metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta yedili presi oynamayı düşünen arkadaşlarım için Adem Ceylan'la piste çıkacak olan beş numaralı Melde Kız isimli safkanı önereceğim arkadaşlar. Günün ikinci koşusu altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise handikap on beşte üç yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Gökhan Kocakaya ile piste çıkacak olan altı numaralı Ray of Light isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mehmet Kaya ile piste çıkacak olan iki numaralı Prince of Darkness isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Mustafa Çiçek'le piste çıkacak olan beş numaralı Taizu isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün üçüncü koşusu altılı ganyanın ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap on altıda dört ve yukarı Arapların iki bin yüz metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Ali Yıldız'la piste çıkacak olan dokuz numaralı Cesur Buğra isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Gökhan Kocakaya ile piste çıkacak olan dört numaralı Kurt Engin isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Halis Karataş'la piste çıkacak olan beş numaralı Halay ve Vedat Abiş'le piste çıkacak olan altı numaralı Elittay isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün dördüncü koşusu altılı ganyanın üçüncü ayağına geldiğimizde ise şartlı dörtte üç yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Vedat Abiş'le piste çıkacak olan iki numaralı Bright Fire isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Halis Karataş'la piste çıkacak olan bir numaralı Alan Alp isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Gökhan Kocakaya ile piste çıkacak olan dört numaralı Papagallo isimli safkan gerçekleştirebilir.
Günün beşinci koşusu altılı ganyan dördüncü ayağına geldiğimizde ise kısa vade sekizde dört yaşlı Arapların bin beş yüz metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Ahmet Çelik'le piste çıkacak olan bir numaralı Deniz Efe isimli safkanı vereceğim. Bu yarışta bu safkana tek rakip olaraksa Halis Karataş'la piste çıkacak olan üç numaralı Safarim isimli safkan öleceğim arkadaşlar. Günün altıncı koşusu altılı ganyanın beşinci ayağına geldiğimizde ise dört ve yukarı İngilizlerin iki bin metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda siz yarış sever arkadaşlarıma Gökhan Kocakaya ile piste çıkacak olan bir numaralı Bonnie Bob isimli safkanı günün banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün yedinci koşusu ve altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde ise handikap on altıda dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Eray Çizik'le piste çıkacak olan bir numaralı Rabitelli isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Gökhan Kocakaya ile piste çıkacak olan iki numaralı Doğu Prensi isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Metin Hamidi ile piste çıkacak olan sekiz numaralı Never Alone isimli safkan gerçekleştirebilir. Benim İstanbul tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep yanınızda olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.